Zonguldak Çaycuma'dan Durdu Cin ben. Uzun yıllardan beri böyle bir kar yağışı görmedik. Şu anda Çaycuma merkezdeyiz. Yaklaşık yarım metre, 50 santime yakın kar var.
Evet. Şöyle mikrofonu biraz daha öyle tutalım. Evet, tamam, öyle güzel. Devam edelim.
50 santime yakın kar var. Tüm halk, tüm vatandaşlar bu kar yağışından çok memnunuz. En azından gelecek olarak yeraltı kaynaklarımıza, sularımıza verimli olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bir kuraklık tehlikesiyle karşı karşıyaydık. Allah'a şükür böyle bir nimeti görmüş olduk.
Evet. Yani kar yağması bir yandan da mikropları da kırdığı gibi
Evet, tabii çevre temizliği, mikropları kırdığı gibi sağlık açısından da çok önemli bir olay kar yağışı. Normal mevsimsel olayları mevsim olarak yaşadığımız için mutluyuz.
su kuraklığımız olmayacak.
İyi.
Öyle mi diyelim?
Öyle temenni ediyoruz, o şekilde umut ediyoruz. İnşallah olmayacak bu sene önümüzdeki yaz döneminde.
Şimdi Durdu benim komşum sevgili seyirciler. Çaycuma'da komşum. Biraz da kendinden söz eder misin? Ne yaptın şimdiye kadar? Bugüne kadar ne yaptın?
Tabii ben şu anda TTK'da çalıştım. Köylerde oturdum. Zonguldak şehir merkezinde oturdum 30 yıl kadar falan.
Evet.
Şu anda Çaycuma'dayım. Emekliyim. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan emekliyim. Rutin bir emekli hayatı yaşıyorum. Bu kadar yani. Başka bir diyecek yok yani.
Evet. Fark ettik ki evin önünü biraz temizledin.
Evet tabii kar temizliği yapıyoruz. Hem komşuların hem kendimizin geçmesi için yol temizliğini, evin ön tarafının temizliğini yaptık. Şu anda da yapmaya da devam ediyoruz.
Tahminen kaç santim bu kar?
Yaklaşık 40 santimin üzerinde, yarım metreye yakın var yani.
40 santim. Yani bu dışarıdaki tepe kısımlardaki köylerde.
Oralarda daha fazladır, oralarda daha fazladır. Yüksek kesimlerde daha fazladır yani. Öyle tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Burada şu anda o civarda bir kar var yani.
Evet. Ben 45 yıldır Almanya'dan böyle bir karı ilk defa görüyorum.
Doğrudur.
Tamam.